Hepinize merhaba arkadaşlar, Para Biyolojisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Simit Sarayı'nın halka arzını inceleyeceğiz. Aslında tam ismi Simit Sarayı değil, D M R Unlu Mamuller Üretim Gıda Toptan Perakende şeklinde geçiyor. Demir unlu mamuller yani aslında. Ve bu demir unlu mamullerin en büyük ortağı da Simit Sarayı. Onun için de halka arz Simit Sarayı halka arz diye geçiyor. Fakat diğer üç tane ortağına da bakacak olursak ki birazdan hepsini inceleyeceğiz. Oradaki ortaklıklarda da bazı çatallanmalar var arkadaşlar. Yani aslında demir unlu mamullerin ortakları ve farklı farklı yatırımcıları varmış gibi gözükse de aslında tek bir yatırımcısı var desem şaşırır mısınız bilmiyorum. Farklı farklı alanlardaki şirketlerle aslında aynı kişi yatırım yapmış şirkete diye de yorumlayabiliriz. Bunu videonun ikinci bölümünde geleceğiz ve hemen oranın ardından da kişi başı ne kadar lot düşebilirmiş bunu sizlerle tartışıyor olacağız. Dilerseniz hemen videomuza geçelim. Halka arz tarihimiz yirmi bir yirmi iki Eylül tarihinde olacakmış. T bir T ikiye bakalım hemen. T bir ve T iki kullanılamaz diyor. Bu ne demek peki? Hemen açtık takvimimizi. yirmi bir ve yirmi ikisinde talep toplayacak olduğuna göre biz eğer yirmi birinde talep toplamaya başvuracaksak ayın on dokuzunda ve ayın yirmisinde sattığımız herhangi bir hissenin parasıyla ayın yirmi birinde bu halka arza katılamıyoruz. Minimum on sekizinde satmanız gerekiyor. Eğer yirmi ikisinde buna katılmayı düşünüyorsanız da yirmi ve yirmi birinde sattığınız hisselerle yirmi ikisine katılamıyorsunuz. Benim burada tavsiyem nedir? Kesinlikle ilk günden, ilk dakikalardan hatta talep toplama başlar başlamaz bu halka arzlara başvurmanız yönündedir. Bu noktada maksimum bir adet fazladan lot alabiliyorsunuz. Fakat ertesi güne bırakıp da neden bir tane eksik almış olalım yani sonuç olarak. Halka arz fiyatımız on nokta yirmi dört T L'den olacakmış. Eşit dağıtım şeklinde ve pay olarak da yetmiş beş milyon lot ayrılmış. Fakat bu yetmiş beş milyonun çok düşük bir kısmı yurt içi bireysele ayrılmış durumda. Zaten küçük orta diyebileceğimiz bir halka arzın yine küçük bir miktarı bireysele ayrılmış durumda. O fiyatları da çarptığımızda yedi yüz altmış sekiz milyon T L'lik bir halka arz büyüklüğü elde ediyoruz. Aracı kurum A bir Kapital'miş ve B I S kodu olarak da D M R G D. Burada A bir Kapital aslında ortaklar arasında da bulunan bir şirket. Halka arz şeklimiz sermaye artırımı şeklinde olacakmış ve yetmiş beş milyon lot buradan gelecekmiş. Fonun kullanım yeri olarak aslında güzel gözüküyor. yüzde otuz mevcut üretim tesisinde yapılacak makine ve ekipman yatırımlarının finansmanı, yüzde kırkı mağazacılık faaliyetlerinin geliştirilmesi olarak kullanılacakmış. yüzde otuz olarak da işletme sermayesine pay ayrılmış. Üretim esaslı firmalarda bu şekilde makine ve ekipman yatırımları aslında direkt olarak sonuca etki edecek ve bize kar getirecek yatırımlardandır. Tahsisat grupları olarak sadece yüzde elli dördü yurt içi bireysel ayrılmış.
Bu da kırk milyon beş yüz bin lot yapıyor. Buradan yola çıkarak da kişi başı ne kadar düşebilir bunu burada görebiliyoruz. Yine yakın zamanda halka arz olan Ebebek'te şirket çalışanlarına yüklü miktarda lot düşmüştü. Yani eğer siz de Simit Sarayı çalışanıysanız buradaki halka arzda size ayrıcalıklar tanınmış oluyor. Size fazladan lot ayrılmış oluyor. Finansal tablomuza bakalım, onun ardından da dağıtılacak paya bakalım. Finansal tablolarımız iki bin yirmi birde altmış bir milyonluk hasılat ve on beş milyonluk bir kar elde edilmiş. Yani bu da yaklaşık yüzde yirmi beşlik bir kar marjı ile çalıştığını gösteriyor bize. iki bin yirmi iki yılında iki yüz doksan milyonluk bir hasılat ve altmış altı milyon T L'lik bir kar elde edilmiş. Burada iki bin yirmi bire göre kar marjı biraz düşmüş gözüküyor. iki bin yirmi üç yılında ise yaklaşık üçüncü çeyreğe kadar yüzde elliye varan bir kar marjı göze çarpıyor. Bu şekilde unlu mamuller üretiminde aslında kar marjı daha yüksek olabilir. Son sene için söylemiyorum, bir önceki seneler için söylüyorum. Fakat şirket tarafında bunu sorduğunuzda çok fazla Ar ge yatırımı yaptıklarından bahsediyorlar. Ben kesinlikle simitçi halka arz oluyor diye küçümsemek istemiyorum arkadaşlar. Fakat simit sarayı olarak yapılacak Ar gelerin büyüklüğü ne düzeyde olabilir? Ben bunu açıkçası çok fazla kestiremiyorum. Hani ekstra sandviçin içine bir şeyler konulup çıkartılabilir, pizza yapılabilir belki. Ama en nihayetinde restoran ve yükselebileceği maksimum seviye belli. Ve bu şekilde de dönercilerin, simitçilerin de diğer büyük Koç Holding gibi firmaların olduğu borsada olması bana çok mantıklı gelmiyor açıkçası. Dağıtılacak pay miktarı, ben bu kanalı açtığımda sizlere tanıtma videosu çektiğimde bu şekilde dokuz yüz binler hatta sekiz yüz binler falan garanti alım için uygundur diyorduk. Fakat şu an piyasa öyle yerlere gitti ki en son halka arzlara üç buçuk dört milyona yakın insan katıldı. Şu anda yaklaşık yedi sekiz milyona yakın bir yatırımcı bulunmakta Borsa İstanbul'da ve bu hala artarak gidiyor. Burada da arz talep meselesi aslında. Ne kadar fazla insan gelirse de bu fiyatlar bu şekilde akıl almaz seviyelere yükselmeye devam edecek. Fakat bu bir yerde kesinlikle son bulacaktır. Bu dediğim hemen yarın bitecek veya önümüzdeki hafta bitecek şeklinde söylemiyorum. Ama tabii ki en nihayetinde bir noktada arz talep dengelendiğinde bu halka arzlar da saçma sapan seviyelerde yükselmesine bir son verecektir. Dediğim gibi zaten küçük orta diyebileceğimiz bir halka arzdı ve bunun da az bir kısmı bireysellere ayrılmıştı. Bu noktada zaten az fiyatlar düştüğü için burada iki yüz iki yüz elli T L gibi başvurmanız fazla fazla yeterli olacaktır. Zaten büyük bir sayı olmadığı için de garantici davranarak maksimum lotu alsak yeterli olur. Hani en azından burada elimizi korkak alıştırmayalım ki maksimum lotu almış olalım. Ve arkadaşlar bu noktada şunu da eklemek istiyorum. Ziraat Bankası halka arzın son günü, yani cuma günü üç tane halka arzın da son günüydü. Ve öyle bir yoğunluk geldi ki borsa tarafına para aktarmalarda minimum aktarım on bin T L'leri falan buldu. Bu noktada size yapabileceğim tavsiye şu şekilde. Bankalarda kesinlikle halka arzları son güne bırakmayın.
Ve daha da önemlisi bankalarda borsalara ya da yatırım yaptığınız yerlere parayı aktarmayı son güne bırakmayın. Örneğin buraya katılacaksanız pazartesi gününden itibaren bu parayı mutlaka yatırın içeriye. Sonuçta bir gün iki gün içeride fazladan dursa sizin için çok fazla zararı olacağını düşünmüyorum. Kesinlikle son güne ya da sondan bir önceki güne bırakmayın özellikle para aktarımlarını. Fiyat istikrarı için bir plan bulunmamaktaymış ve satmama taahhütü olarak bir yıl ihraççı bir yılda ortakların sözü olduğunu söylüyorlar. Halka açıklığımız yüzde kırk nokta kırk yediymiş. Güzel bir sayı, yüksek bir sayı. Halka arz iskontomuz yüzde yirmi nokta otuz dört olarak belirlenmiş. Peki katılım endeksine uygun mu? Buna evet hayır demek yerine size şunları göstermek istiyorum. Burada A bir Kapital tarafından hazırlanan katılım finans ilkeleri şeklinde bilgi formu bulunmakta. Yine bu halka arz için hazırlanmış. Katılım finans ilkelerine uygun olmayan gelirlere baktığımızda burada birinci kısımda sıfır gösteriyor. İkinci kısım katılım finans ilkelerine uygun olmayan faaliyet geliri, faiz veya türev araç geliri içerdiği varsayılan gelirler şeklinde toplamda otuz iki milyonluk bir geliri varmış bu şekilde kazandığı. Ve biraz daha aşağıya indiğimizde katılım finans ilkelerine uygun olmayan varlıklar şeklinde bir sayfa daha ayırmışlar. Bu noktada da faiz veya türev araç içerdiği veya katılım finans ilkelerine uygun olmadığı varsayılan varlıklar kısmında yaklaşık beş milyon beş yüz doksan üç bin T L'lik de bir mal varlığı bulunuyormuş. Burada da eğer siz haram helal ayırt ederek ve faiz hassasiyetiyle yola çıkarak katılım endeksine uygun mu diye soruyorsanız kesinlikle faiz geliri var arkadaşlar. Onun için de eğer faiz hassasiyetiniz varsa bu halka arza katılmamalısınız. Fakat burada katılım endeksine uygun olduğu yazıyor. Bu karar da size kalmış durumda. Ben size orada katılım endeksine uygun sayılmayacak ve faiz gelirlerinin olduğunu göstermiş oldum. Ve evet, videonun altın noktasına gelelim isterseniz. dört ana ortağı bulunmaktadır diyor. Fakat aslında bir tane ortağı var şeklinde de birazdan hepimiz yorumlamış olacağız. Hemen geçelim tek tek. Zaten Simit Sarayı. Öncelikle şuradan başlamak istiyorum. Simit Sarayı'nın sahibi kim? Burada iki tane veri var elimizde. Öncelikle Simit Sarayı'nın sahibi Abdullah Kavukçu isimli biriymiş ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan'ın yakın arkadaşı olarak tanınıyormuş. Bu haber iki bin yirmi birde yapılmış. Diğer yandan Wikipedia'da ise iki bin on dokuz tarihli bir haber var arkadaşlar. iki bin on yedide şirketin sadece yüzde onu yüz milyon dolar karşılığında Suudi Arabistan merkezli bir gruba satılmış. Bu gruba baktığımızda da yakın zamanda Trendyol'la da işbirliği şeklinde bir satın alma gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Fakat buradaki nokta şu, sadece yüzde onu bile yüz milyon dolara satılmış iki bin on yedide. Şu an şirketin yüzde kırkı yedi yüz altmış sekiz milyon T L'ye satılıyor. Buradaki fiyat farkı çok gerçekçi gelmedi o yüzden. Ya buradaki fiyat çok şişik ya da buradaki fiyat ucuz kalmış durumda. Hemen bir sonraki adıma geçelim isterseniz. Şirketin yüzde otuz dörtte R P E portföy yönetimine sahipmiş. Bu R P E portföy kiminmiş peki? Hemen buna baktık. Gerçekten çok kolay bir şekilde buraya aratarak bulabiliyoruz arkadaşlar. R P E portföy Türkiye İş Bankası ile ilişkili olduğunu görebiliyoruz. Hemen üçüncü ortağımıza geçelim. Pardus G S Y O.
Pardus'a baktığımızda Pardus girişim sermayesi kime aittir diye sorduğumuzda Neo Portföy Yönetimi şeklinde olduğunu görebiliyoruz. Diğer taraftan Pardus Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı yani P R D G S şeklinde borsada işlem gören bir şirket Pardus ve bu Simit Sarayı haberinden sonra da yüzde sekizlik bir yükselişle kapatmış oldu günü Pardus Girişim Sermayesi. Peki Pardus'un sahibi kim diye baktığımızda da yüzde otuz biri Murat Güler ve yüzde on iki oranında da Güler Yatırım Holding'e sahip olduğunu görebiliyoruz. Burada Murat Güler aklınızda kalabilir. Hemen geçelim bir sonraki ortağımıza. yüzde dördü de A bir Portföy Yönetimine ait olduğunu görebiliyoruz. Peki A bir Kapital kimin? A bir Portföy Yönetimi kimin? Burada da A bir Portföy'ün Güler Yatırım Holding'e ait olduğunu görebiliyoruz. Hemen akabinde de A bir Kapital hissesine baktığımızda Güler Yatırım Holding Anonim Şirketi diye bir hissesi olduğunu biliyoruz zaten Güler Yatırım Holding'in ve ismi de Başkent Menkul Kıymetler Yatırım Ortaklığı şeklinde geçiyor. BIST'teki kodu da G L R Y H. Haftayı yine sekiz elli dörtte kapatmış durumda. Yine sanırım aynı sebeplerden dolayı hem Pardus hem de Başkent Menkul Değerler yüzde sekizlik yükselişle haftayı kapatmış durumdalar. Peki Murat Güler kim veya Güler Yatırım nerelere yatırım yapmış, nelere sahip? Bunu sizlerle hemen inceleyelim. A bir Kapital'in yüzde kırk dördüne sahip, İ C G Finansal Danışmanlığı'nın yüzde doksanına, R T A Laboratuvarları'nın yüzde sekiz nokta kırk birine sahip ve buradan dolayı da aslında hakkında suç duyurusunda bulunmuştu R T A laboratuvarlarından. Yani dedikodu kısmında mıydı yoksa sonuçlandı mı o kısmı çok bilmiyorum açıkçası. Yapı Bilgin anonim şirketinin ise yüzde altı nokta altısına sahipmiş ve şunu da ekleyeyim, ondan sonra videomuzu bitirelim. R T A laboratuvarlarının da yönetim kurulu başkanı arkadaşlar Murat Güler. Bu arada Para Biyolojisi Telegram kanalımıza mutlaka katılmayı unutmayın arkadaşlar. Telegram kanalımızda yaklaşık yedi sekiz senelik tecrübesiyle bir hocamız bulunuyor. Size daha profesyonel hizmet verebilmek için bir veri analisti ve teknik analist getirdim arkadaşlar. Bu noktada da hocamız günübirlik gün içerisinde bizlere kendi yaptığı alsatlardan bahsediyor. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Hatta bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bizim kanalımızda söylediklerimize göre de asla yatırım yapmayın. Örneğin burada Cuma günü Taten açılışında açılışta elimdeki ebebekleri satıp oradan aldığım parayla Taten alacağım. Ek bir parayla almayacağım, bilginiz olsun şeklinde yorum yapmıştı. Ve bunun ardından ebebek eksi açtı. Taten ise tabandan tavana doğru o günün bir hareket yapmış oldu. Hemen bir önceki gün ise katılımızla bu sefer genele özel değil katıl üyelerimize özel yaptığımız canlı yayında T R İlaç'tan bahsetmiştik ve T R İlaç'ta da yüzde onluk bir kazanç elde etmiş olduk. Yine buradaki Telegram'ımıza ek olarak da bir de katıl üyeliğimiz bulunmakta. Yine eğer halka arzlardan siz de tavan bozmadan çıkmak istiyorsanız mutlaka Telegram kanalımıza katılın arkadaşlar. Çünkü burada gördüğünüz şekilde ebebek tavanda satıcılı açmaz gibi. Çünkü burada gördüğünüz şekilde tavanda bekleyen lot miktarı ile sizlere ne zaman tavan bozup bozmayacağını göstermeye çalışıyoruz. Örneğin tavanda bekleyen lot sayısı fazlaysa bugün tavan bozmaz, devam eder. Ya da tavanda bekleyen lot sayısı azalmışsa da sizleri uyarıyoruz. Bugün yarın bozabilir şeklinde. Siz de ona göre kendi stratejinizi belirleyerek elinizdeki hisseleri satıyorsunuz. Burada gördüğünüz her halka arzda neredeyse tavan bozmadan önce çıktık arkadaşlar. Yine bunun öncesinde de tavan bozmadan önce çıktığımız ondan fazla hisse vardır da diyebilirim. Yani eğer halka arzlardan zarar etmek istemiyorsanız mutlaka Telegram kanalımıza bedava şekilde üye olabilirsiniz. Normalde buradaki verilerin hepsi ücretli arkadaşlar. Bu ücretli verileri bedava şekilde elde edebilirsiniz. Yine katıl üyeliğimiz var arkadaşlar. Katıl üyeliğimizden de bahsedip videomuzu bitirelim. Para Biyolojisi katıl üyeliği aylık sadece yüz T L. Böyle ucuz bir fiyat yaptık. Fakat içeride hem bilgi olarak hem eğitim olarak hem hocamızın tecrübelerinden yararlanmak olsun hem de hocamızla birlikte haftalık belirlediğimiz portföylerde yaptığımız al satlar sonucunda bu yüz T L'yi fazlasıyla karşılığını alıyorsunuz arkadaşlar. Onun garantisini verebilirim. Hemen her akşam canlı yayın yapmaya çalışıyoruz. Cumartesi akşamları haricinde ve pazar günü de size o hafta en çok yükselebileceğini düşündüğümüz ve teknik olarak güzel gördüğümüz hisseleri paylaşıyoruz. Onun yanında yakında gelecek çok güzel eğitim setlerimiz bulunmakta. Bunların hepsinden sadece ayda yüz T L'ye faydalanmak için YouTube katıla da üye olabilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve videoyu beğendiyseniz de beğen tuşuna basıp yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.